Bekle. Herkese Herkese merhaba arkadaşlar.
Çocuklar merhaba. <laughs> Hayır. Önce ben söyleyecektim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir video çekeceğiz. Kedilerle bir video çekeceğiz.
Kedilerle değil. Scratch videosu çekeceğiz. Arkadaşlar Scratch videosu çekiyoruz. Şimdi yanımda bir tanecik konuğum Meryem Betül, Meryem Betül'le birlikte. Ee, şimdi Scratch.
Daha ben öğren ben ben öğrenmedim herhalde. Yani fazla fazla öğrenmedim ama <laughs> biraz öğrendim.
Evet. Olsun. Sen okumayı öğrenmediğin için. Meryem Betül okumayı öğrenmediği için henüz öğrenmedi ama ileride Meryem Betül kendisi Scratch'le kodlama yapacak değil mi?
Evet, ko- kodlama kodlama derken
Kodlama derken, kodlama derken ee, bu bir soru muydu?
soruydu.
Tamam. Kodlama derken şunu kastediyorum. Mesela bizim burada kedimiz var ya. Bu kedimizin hareket edebilmesi için ona bazı ee, kurallar koymamız gerekiyor.
Kedimiz var. Kurallar mı koymamız gerekiyor?
Evet, o da o kurallara uyarak ne yapacak bizim için?
Dans ed- belki dans edecek.
Evet.
Bilmiyoruz.
Belki bilmiyoruz. Dans edecek. Bence dans edecek.
Ee, ama piyanom neredeydi de diyor.
Değiyor mu? <laughs> Tamam mı?
Yani diyor ya, kafam karıştı diyor dedim işte.
Tamam, pekala.
Vi- videoda böyle gülmek var mı?
Videoda gülmek serbest. Sıkıntı yok. Evet. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Ee, kodlamanın ne olduğunu söylemiş olduk değil mi şimdi arkadaşlarımıza?
Evet, söyledik arkadaşlara.
Evet. Büyük abilerin ve ablaların kendileri buradan kendi kodlamalarını yapabilecekler. Okuma yazma bilenler.
Evet.
Okuma yazma bilmeyenler de senin gibi ne yapabilir? Babaları ve anneleriyle birlikte burada bir şeyler kodlayarak vakit geçirebilir.
Evet. Evet. Vakit geçirebilir babacığım.
Tamam. Çak geçtik.
Aa.
Tamam. Evet. Şimdi ilk videomuzun girizgahını yaptığımıza göre
Şimdi ikinci videoya geçiyoruz.
daha dur ya. İlk videoyu bitirmedik ki.
Bitince yani.
Tamam. Bu bir deneme videosuydu.
Deneme videosu işte.
Evet. Bu deneme videosundan sonra gerçekten Scratch ile kodlamalar yapacağız ve bu arkadaşımızı en son halini gösterelim mi?
En son halini gösterelim, evet.
En son hali şu. Mesela bizim bir burada bir tane neyimiz var?
Kelebeğimiz var.
Kelebeğimiz var. Bir tane kedimiz var.
Kedimiz var. Piyanomuz da var.
Bir de piyanomuz var. Öncelikle bu kedi ne yapıyordu?
Dans edebilemiyordu.
Dans etmeden önce piyanosunu arıyordu değil mi?
Evet.
Hadi piyanosunu arasın.
Sonra, sonra piyanoyu buluyordu arkadaşlar. Ee, sonra piyanoyu bulunca aa piyanomu buldum. Hadi dans edelim deyip de dans ediyordu.
Dans ediyordu. Tamam.
Bing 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 bing.
Pekala. Öncelikle
Ben keşif yapacağım. Hmm, piyanom neredeydi acaba? Hmm, piyanomu sonradan yatağa bırakmıştım. Oraya bakmalıyım. Ay.
<laughs> Arkadaşlar bu böyle olabiliyor. Biz böyle yaptık bu kodlamayı yani.
Evet. Şimdi ama yanlış tarafa gidiyor. Demek ki yanlış kodlamışız Meryem Betül.
Evet. Yoksa yatağa doğru gitmesi lazımdı.
Demek ki sonradan yaptığımız şeyler değiştirdi.
Aa, piyanomu buldum ama çok yoruldum ya. Piyanonu piyanosunu bulamadım.
Şimdi dans etme zamanı.
Dans. Piyanomu bulduğuma göre hadi dans edelim. Arkadaşlar belki bağlantımız kesiliyor. Kedicim aferin aferin.
Evet, bu şekilde dans ettiler değil mi?
Evet dans etti.
Kedi dans etmeyi bırakmak istemiyor galiba.
<laughs>
Ve böylelikle ilk bölümümüzün sonuna geldik. Daha sonra bunu nasıl yaptığımızı göstereceğiz. Bir de orada yaptığımız bir hata vardı. Piyanoya doğru gitmesi gerekirken aşağıya doğru gitmiş. Onu da düzelteceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Arkadaşlar bay bay.
Bye bye.
YouTube'a bize tıklamayı unutmayın.
Bir de abone olmayı mıydı?
Abone olmayı da unutmayın. Bay bay arkadaşlar.